Dün gece burayı yıkattık, temizlettik, plajı temizledik.
Kapuz Plajı'nın sezon açılışı Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem tarafından gerçekleştirildi. Açılışa Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Devrim Dural, Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu, Belediye Başkanı Yardımcıları, Belediye Kültür ve Sanat Merkezi Müdürü Kürşat Coşkun katıldı. Erdem plajda bulunan vatandaşları selamlayarak sohbet etti.
Ergün!
Bazı vatandaşların talep ve şikayetlerine kulak veren Belediye Başkanı Tahsin Erdem, bahse konu yerleri vatandaşlar ve yetkililer ile yerinde inceledi. Sorunların çözümü için görevlilere yetki verdi.
Bakın dışarıdakilerden fiyatları bak, çok daha uygun.
80 lira 100 lira gelir. Normal bedava sevmemek yok.
Şimdi bütün her tarafı ülke genelinde her şey ucuz, bütün plajlar ucuz. Bir tek
Yok yok, şimdi ben diğerleri demiyorum.
tamam işte ama ülke Zonguldak tamam doğru.
Şimdi Zonguldak'ın şimdi emekli kesimi dediniz, öyle dediniz. Asgari ücretle geçinen lokanta 10 bin lira.
Peki zararına mı diyorsun? Onu mu söylüyorsun?
Yani hiç değilse %30, %20 indirim olması lazım.
Bakın neredeyse hepsi başa baş durumda. Buna emin olun arkadaşlar. Samimiyetle söylüyorum.
Buraya şimdi arabayla geliyor başkanım.
Bakın dışarıda
17 lira araba parası, gidiş parası.
bakın buraların ayakta kalması lazım.
Burada bir kişi ama ayakta zaten kalıyor.
Buraların ayakta kalması lazım. Tamam mı? Yani.
Biz oraya 40 seneden beri geliyoruz başkanım.
Peki ne diyeyim? Benim ne dememi bekliyorsunuz? Mesela ne yapmamı istiyorsunuz?
Yok, hiç yok, hiç değilse yani şu fiyatları yok %20, %30 indirmeniz gerekiyor.
Yani bunlar hepsinin %50 ama bakın ne diyorum? Bakın burası bakın bir ticarethane değil.
Ben halk olarak bunu sizden rica ediyorum.
Bakın ticarethane değil.
Ha tamam, ne güzel işte.
En uygun ya bak en uygun fiyatlarla yapmaya çalışıyorum.
Ticarethane değil işte.
Tamam mı? Kolay tamam.
Yok. Şimdi simit dışarıda 10 lira, burada 15 lira. Boğaça dışarıda 15 lira, burada 20 lira. Boğaça 25 lira. Ya dışarıya örnek vermek istemedim de.
Bakın buraların kendi giderini karşılaması lazım. Tamam mı?
Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem, gazetecilerin kendisine yönelttiği plaj fiyat ücretleri, plajda bulunan kantin fiyatları, son zamanlarda çıkan kavga olayları sorularını yanıtladı.
Aslında bir anlamda resmi olarak bugün açılışını yapmış bulunuyoruz. Vatandaşın hizmetini sunuyoruz. Eksikleri varsa onları gidermeye çalışıyoruz. Zaten sezona hazır bir vaziyette ama yine ona rağmen sağda solda ufak tefek eksiklikler olabilir. Onlara bakıyoruz. Arkadaşlarımız sürekli zaten görevleri başında. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Vatandaşımız en kaliteli şekilde hizmet almaya devam edecek. Onun için ama asıl önemli olan suyun numune veriliyor. Mavi bayrağı daha önce bizim dönemimizde 2014-2019 döneminde almıştık. Sizler de biliyorsunuz. Daha sonra sudaki kirlilik sebebiyle bu şeyden kapsamdan çıkartıldı. İnşallah süreci başlattık. Tekrar alacağız. İnşallah öbür taraflarda, öbür plajlarda bu kapsam içine almaya çalışacağız. Tabii ki güvenliği artıracağız burada. Yani burada herkesin kullanabileceği bir alan olması Yani biz hiç kimsenin alkol içmesine karşı değiliz ama eğer buralarda tatsızlık falan çıkıyorsa burası bunun için uygun değil. Burada herkes bunu kullanabilmeli. Hiç kimse rahatsız olmamalı burada. Onun için biz güvenlik tedbirlerini burada artıracağız. Daha da olmazsa Emniyet Müdürlüğü'ne zaten müracaatımızı da yaptık. Ek güvenlik tedbirleri almak için de gerekli girişimleri yapacağız. Güncelliyor. Günün koşullarına, ekonomik koşullarına, ülkemizdeki ekonomik durgunluğa, tasarruf tedbirlerine, tabii ki maliyetlerin karşılanabilmesi için bu plaj tesisleri kar amacı gütmeyen yerlerdir ama en azından da başa baş noktasını bulabilmek lazım. Bize, belediyemize yük olmadan burası kendi giderlerini karşılayabilmeli. Onun için bir hani herkes diyor ya zam demiyor da fiyat güncellemesi diyor ya, biz de güncelleme yapacağız. Evet. Siyasi kaygılar taşıyaraktan insanlar burada zam yapmamışlar. Belli ki onları güncellememiz lazım. Günün koşullarına uydurmamız lazım. Bu ekonomik bozukluklarda ülkemizin de içinde bulunduğu durumdaysa Zonguldak'ta aynısı var. Bunu tabii ki bizim ceplerimizden karşılayacak halimiz yok. Bu giderleri bizim mutlaka toplamamız lazım. Belediyemizin gelir tarifesini güncellememiz lazım. Onu yapmaya çalışıyoruz. Geçmişte zam yapılmaması bugün %200'den üzerinde olması anlamına gelmiyor. Güncellenseydi bugün bunları konuşmayacaktık.